Soğuk bir kış akşamıydı. Çok iyi hatırlıyorum. Kamp ateşinin önünde dört arkadaş oturuyordu. Eğlenceli olacağını sanmıştık. Birbirimize korku hikayeleri anlatıyorduk ve en çok kim korkacak onu test etmeye çalışıyorduk. Arkadaki ormanlıktan bir ses geldi. Birisi bize fısıldıyordu. Fısıldama normal bir fısıldama değil. Sanki bizi içine doğru çağırıyor. <laughs> Merhaba, nasıl bunu kapıya götürsün. Bugün sizlerle korkarsam oyun değişire. Hoş geldiniz. Bugün güzel oyunlar buldum. Harbi diyorum sana bak. Oturuşumu düzelttim yani. Öyle güzel oyunlar. Ama bu güzel oyunlar benim için iyi gelmeyecek. Çünkü çok korkuyorum. Ah, en büyük korkum da içinde burada. En büyük korkum da burada. Video başlamadan önce videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Umurumda değilsin. Oyunumuzun ismi Huntsman. Oh my god man. Çok iyi. İstemiyorum. Oh, oh. Görüyorsun? Sanki Rainbow'da gibiyim. Pa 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 pa. Çok karanlık. Oh. Okidoki dostlar. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Dinong. Ses mi duydum? Olamam ya. Bura parlıyor. Herhalde buraya gideceğim. Need Toxic Solution. Nasıl yani? Hele açıyorum kapıları be. Açamıyor mu yoksa? Ay. Ha işte burada. Oğlum bunların gözleri var ki. <laughs> Oo, çok zor. Hemen arka odamda. Odamdaysa şurada olması lazım. Ne yapacağım be? Ah, kuman lazım işte bak. Bir oyun oynuyorsan. Duyuyor musun bu çakkal oğlu çakkal? Ne midir ya? Reis gelme. Kral git git. Gelme. Geliyor. Geliyor. Bir tane daha var deme bana. Oy Allah Allah. Gölgeden korktum. Sanki üstümde gibi sesi ya. Gerizekalı beni üstten takip mi ediyor ciddi? Ding dong. Ya hiçbir kapı açılmıyor ki, ben ne yapacağım? Şimdi üstte mi benim aradığım şey? Orada korktum mu ben? Bence çok korkusuz bir şekilde devam ediyorum ama. Burada vardır bir şey ya. Ay. Her şey üstte mi cidden şimdi?
Burada. Beni dinleyemez ki şu an. Orada duruyorsa bir şey vardır orada. Geri dönmez zaten. Dönme geri. Tamam, güzel. Orada kesin bir şey var. Orada dolaşıyorsa. Bak şuralarda dolaşıyor hep. Şuralarda. Dönme geri. Oo. Polis bey. Niye sesi alttan geliyor? Sanki önüme çıkacak gibi ya. Yok. Ah. Ah. İkinci oyunumuz Lost Child. Ne olduğunu gram bilmiyorum. Oğlum ana ekranda bile niye korkacakmışım gibi. Aa! Tamam, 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 tamam. Böyle bir ev mi var? Çok iyi evmiş bu arada ha. Arkamda biri var mı? Ha. Burada bir şey mi parladı? Arkamda biri yok. Önümde biri yok. Ha? Yine açılmıyor, tamam. Hep şey, başa saran oyunlardan. Aa, saat on oldu. Abo. Birileri bir şey yapıyor. Ve bu hoşuma gitmiyor adamım. Benim telefon çalıyor, bir dakika. Telefonu da açamıyorum çünkü başka yerde. Çalma çalma. Biri yukarıdan zınk bana süper silem, çok silen bir şeyler atsa. Ne var? Mouse'un orta tıkıyla etkileşime geçebilirsin.
Audrey, hi. Have you checked your schedule? Hurry up and get ready. You have to host four birthday parties this month.
Oha! Bir saattir boş... Bak kapı kapandı. Oha! Ben salakmışım. Tamam, devam ediyoruz. Merhaba. Buradan biri gelecek. Hazır mısın sen? Sen buna hazır mısın?
Farklılaştı. Yapma. Feneri almayayım ya. Feneri... Aa, Oo, Joker. Oğlum burada neler oldu? Neler? Niye gülüyorsun? Ya ne yaptınız burada ya?
Attention. Dear citizens, reports of missing children have surfaced again in the city.
Umurumda değil. Mesela gülüyor bana ya. Oo! Kitlek. Oğlum kulağımı kim üfledi? Oh yeah. The Station oynuyoruz. Sıradan bir pazartesi. O zaman bu dört gözle bekliyorum. Oh yeah. Alacağız alacağız. Evet, birbirlerini gerçekten çok seviyorlar. Teşekkür ederim diyor. Sıkıntı yok diyor. Çok üzgün görüyor. Onunla konuşmalı mıyım? Evet için ye, hayır için ye ya. Hey dostum. Olur ya. Oo. Oo ve en kötüsü gerçek mi dedi? Üç gün içerisinde konuştuğum tek kişi. Yapıyoruz. İyi bir adamız. Hayırdır birader? Oh damn. Chiga. Şu adamla da konuşalım. Bu hırsız gibi duruyor ama. Ha, yok, şeyini almaya çalışıyorum. Hey çocuk, bana yardım ediyor mu? Tabii ki de dostum ya. Neye ihtiyacım var? Buyurun. Ha, tren geldi. Hey yo, what's up my man? Bunu konuşamıyorum. Ne yapıyorsun my? Hadi bizim yanı, adamın yanına oturak ya. Ne yapıyorsun bro? Lan ne lan, altına mı işedin? Yapma be ya. Ah.
Oo! Oo! Bu adam uyuyor bence. Tamam, bu, hadi bunlar tamam. Bu da uyuyor. Uyumuş. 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 Uyuma numarası yapıyor. Uyuma numarası yapıyor. Uyumuş. Bu gidik. Bu da gidik. Bu da gidik. Damn, damn. Hareketleri kes. Niye ya? Bro, hani konuşmuştuk? Hani kardeştik? Önemli değil H P. <laughs> Bilgisayarın ismi H P o yüzden. <laughs> Aa. Eyvallah buraya. Tak bir koysam sana. Hayatta kaldın. Oh yeah. Tipe bak. Ee, kulağın, kulaklık takım ve yeni apartmanına yerleştin diyor. Her şeyini çıkarıyor ve yerleşiyorsun artık. Clean the house. Oh, okay my bro. Böyle bir yürüyüş olamaz. Hayatımda bu kadar ucube yürüyen bir insan görmedim. Evi temizleyeyim bak. Tamam. Çöp kutum nerede benim? Tamam. Alo. Kobe. Kobe geliyor. Kobe. Hep de aynı yere mi gider ya? Ve Kobe. Let's go. Oğlum ne çok iğrenç bir insanım ben ya. Kobe. Allah iğrenç bir insanım ya. Şuraya bak. Sadece mahvetmişim ortalığı. Kitapları yerleştir. Şurada bir şeyin ayağını mı gördüm? Kitaplar reis. Kitaplarım nerede? Şunu da atayım ya. Şu içimde kaldı. Kobe gelecek ama. Tamam, kitapları gördüm. Kapıyı aç. Dur be, dur be. Oh man. Ha, ne haber yeni çocuk? Sen merhaba demeye geldim. Daha yeni taşındın değil mi? Ee, evet adamım. Dün geldim. Şimdi ha, oh yeah. Şimdi de şey yapıyorum diyor işte, yerleşiyorum. Burada insanlar çok uzun süre kalmıyormuş. Niye dedik de e, görürsün kardeş dedi. Biz Mamaklıyız dedi.
Oğlum çok güzel lan. İki oldu, şurada bir şey gördüm. Sen gördün mü? Nereye buraya? Yeter sizin yeni komşu sevdanıza tüküreyim be. Ne? Şipşak sorular. Hiç dairendeki o şey oda kapısını saydın mı? Ee, hayır, neden sayayım ki? Ha, hiç. Bazen insanlar kaç tane olduğunu unutuyor da dedi. Işınlanmıyorsa apartmanın başka yerleri bence güzel, hiçbir sorunum yok dedi. Ee, bu çılgınca olurdu değil mi diyor. Evet. İki kere tekrar şey bak dedi sen. Üç tane var reis, biliyorsun. Üç tane. Bir de bu dört. Ya şimdi benim yani. Fix the light. Hangi light? E bütün ışıklar güzel. Bro, ne yapayım, kendim mi içine gireyim? Allah şunları. Asla ya. Of. Tamam. Ya hay senin ben. Hay senin ben ya. Ne? Ben sorunun ne diyorum? Sorun yok. Sadece meraktan. Aa! Bugünlük videomuz bu kadardı. Oo, sonuncusu çok korkunçtu be. Niye korktum o kadar anlamadım da. Çünkü salak adam beni sürekli sürekli